Selam. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar, bildiğiniz üzere bedava internet kapsamında Turkcell, Türk Telekom ve Vodafone üzerinden bedava internet hediye alabiliyoruz arkadaşlar. Bunu biz video halinde çektik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kanalımızda mevcut. Tüm hatlar için bedava internet kampanyası yeni kampanya diye bir video arkadaşlar. 3.1 bin izlenme almış. Bu videoda videoyu izleyip yapan arkadaşlarımız var. Ancak videoyu izledikten sonra hala yapamayan arkadaşlarımız oluyor. Bunun için arkadaşlar sizlere biz bedava interneti kazandıracağız arkadaşlar. Yalnız iki tane şartımız var. Bu şartları yerine getirmek kaydıyla arkadaşlar. Öncelikle bu videoyu izleyen tüm arkadaşlarımız yorumlar kısmına katıldım yazacaklar arkadaşlar. Yorumlar kısmına katıldım yazdığınız an kampanyaya katılmış oluyorsunuz. Diğer şartımız ise arkadaşlar abone olmanız. Abone olup yorumlara katıldım yazmanız halinde kampanyaya katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu arada direkt olarak yorumlara katıldım yazarsanız arkadaşlar kabul etmiyoruz biz bunu. Abonelikleri kontrol ediyoruz ve eğer abone olup yorumlara katıldım yazdıysanız arkadaşlar kampanyaya katılmış oluyorsunuz ve sizlere irtibat haline geçeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi kampanya hala devam etmekte. Acelemiz yok arkadaşlar. Videoyu izledikten hemen sonra kanala abone ol. Yorumlar kısmına katıldım yaz. Videoyu beğenebilirsin. Öyle bir kaydımız yok arkadaşlar. Tamamen size kalmış beğenip beğenmemek. Dediğim gibi yapan arkadaşlarımız olmuş. Biz yapamayan arkadaşlarımız için şu an videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Kampanya şartlarımız: abone ol, yorumlara katıldım yaz. Sizinle irtibata geçeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz istek çok oluyor. Size Gmail üzerinden ulaşacağız. Gmail hesaplarınızı ara sıra kontrol edin arkadaşlar. Oradan size Gmail üzerinden ulaşacağız inşallah. Oradan sohbete geçeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Hediyeniz yaklaşık 1 ila 2 gün arası hesabınıza, cep telefonu numaranıza aktarılacak ve 50 ila 700 GB arası hediye internet sizi bekliyor arkadaşlar. En az bir ay içerisinde bitmesi kaydıyla arkadaşlar. Dediğim gibi şartlar buydu arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz içerikler için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca kampanya koşullarını da sağlamayı unutmazsınız arkadaşlar. Dediğim gibi kendisi yapan arkadaşlar olacaktır muhakkak. Kendim yapayım diyen arkadaşlarımız olacaktır. Bunun için de arkadaşlar burada videolarımız mevcut. Buradan izleyebilir, yapabilirsiniz arkadaşlar. Biz yapamayan arkadaşlarımız kısmındayız arkadaşlar. Onlara yardımcı olmak için videoyu çekmiş bulunmaktayız. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.